Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللّٰهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah'ın katındadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Allah Teala'nın bizlere emanet ettiği en kıymetli nimetlerden biri de çocuklarımızdır. Onlar gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru, ailemizin neşesi ve geleceğimizin teminatıdır. Fani olan insanın gök kubbe altında bırakabileceği en değerli ve en anlamlı eseridir çocuklar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor: Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Evet, nasıl ki anne babanın çocukları üzerinde hakları varsa, çocukların da ebeveynleri üzerinde hakları vardır. Çocuklarımızın yeme, içme ve barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak temel görevimizdir. Bununla birlikte saf ve temiz bir fıtratla dünyaya gelen yavrularımızı Allah'a kulluk bilinci ve ibadet aşkıyla büyütmek, iyi bir insan ve güzel bir Müslüman olarak yetiştirmek de bizim sorumluluğumuzdur. Cenab-ı Hak bizleri şöyle uyarıyor: Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlîkum nâra. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun.
Öyleyse hep birlikte şefkatle tutalım çocuklarımızın elinden. Kur'an'ın bereketli ortamıyla buluşturalım onları. Rahmet taşıyan yağmur damlaları gibi Kur'an'ın nuru yağsın yavrularımızın gönüllerine. Dünyanın en güzeli çocuklar, mekanın en güzeli camiyle, sözün en güzeli Kur'an'la, ahlakın en güzeli peygamberi ahlak ile buluşsun. Unutmayalım ki bizi hayırla yad edecek, ağzı dualı ve Kur'anlı, besmeleyi dilinden düşürmeyen, özü sözü bir, ahlakı güzel, gönlü sevgi dolu evlat yetiştirmek hem dünya huzurumuz hem de ahiret azığımızdır. Aziz Müslümanlar, çocuklarımızın yüce kitabımız Kur'an'ı, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını, iman ve ibadet esaslarını, dini ve ahlaki değerlerimizi öğrenebilecekleri Haydi Koş Gel, Camiler Seninle Güzel şiarıyla camilerimiz, göz aydınlığı yavrularımızla bir kez daha şenlenecek. Çocuklarımız Kur'an'ın anlam dünyasıyla buluşacak. İslam ahlak ve terbiyesini gönüllerine nakşedecek inşallah. Bütün anne babaları çocuklarımızı sevgiyle bu önemli faaliyetimize teşvik etmeye davet ediyoruz.